Bugünkü videomuzda aslen Horasanlı ve evliyanın büyüklerinden olan Ebû Türab Nahşebi Hazretlerinin bizzat kendisinin yaşadığı ibretlik bir hadiseyi anlatacağız. Bu mübarek zat şahit olduğu ibretlik hadiseyi şöyle anlatıyor. Bir gün caddede yürüyordum. Mahalle halkının bir kadınla münakaşa ettiklerini gördüm. Kadın beni görünce, "Ey Türab, fasık, günahkar bir oğlum var. Dün gece akşamdan sonra yine şarap içmek istedi. Yıllardır oğlum böyle. En sonunda da Yüce Allah ona bir hastalık verdi. Şimdi evde yatıyor. Ancak oğlumu mahalleden atmak istiyorlar. Ne olursun bize yardım et," dedi. Bu sözleri duyunca kalabalıktan rica ettim ve hemen herkes dağıldı. Sonra kadınla birlikte evlerine gittim. Genç daha beni görür görmez, "Hoş geldiniz ya Ebû Türab. Seher vaktinde Ya Rabbi sabahleyin bana Ebû Türab Hazretlerini görmeyi ve tövbe-i nasuh etmeyi nasip eyle diye dua etmiştim. Tövbem kabul olur mu acaba diye sordu. Ben de, ey genç, Yüce Allah ziyadesiyle tövbeleri kabul edici ve mağfiret edicidir dedim. Bu sözlerimi duyan genç gözyaşları içinde tövbe etti ve ben daha sonra oradan ayrıldım. Biraz zaman sonra çocuk, "Anneciğim sana vasiyetimdir, beni bu yataktan toprağına indir. Hissediyorum benim ölümüm bu hastalıktan olacak" deyince annesi de onu yere indirmiş ve gerçekten genç o gece vefat etmiş. Ben de aynı gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada gördüm. Yanında iki yaşlı kimse vardı. Sağ tarafındakinin İbrahim aleyhisselam, diğer tarafındakinin ise Musa aleyhisselam olduğunu söylediler. Resulullah Efendimiz bana buyurdu ki, "Ey Türab, dün senin yanında tövbe eden genç bu gece vefat etti. Yüce Allah onu saadete kavuşturdu. O gence izzet gözüyle bakın. Cenazesinde hazır bulunun buyurdu. Gördüklerim üzerine hemen uyandım. Şok içerisinde kendi kendime düşünmeye başladım. Ya Rabbi ne kadar kerimsin ki daha dün kötülüğü yüzünden mahalleden çıkarmak istedikleri günahkar çocuğu samimi bir tövbe ile bu dereceye kavuşturdun dedim. Ertesi gün olunca bütün şehir halkıyla gencin cenaze namazını kıldık ve defnettik. Meğer herkese rüyasında bu tövbekar gencin vefat ettiği ve cenazesine katılanların affedileceği müjdesi verilmiş.
Değerli dostlar, bu fani dünyada hiçbir zaman ümitsizliğe düşmemeliyiz. Çünkü Yüce Allah kendisinden ümit kesenleri sevmez. İyi düşünün ki iyi olsun. Olmaz deyip kestirip atmak, hatalarımızın farkına varıp tövbe etmemek en kötüsüdür. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. İstese en kafir toplumdan bizlere ibretlik alimler çıkarır. Sözlükte pişmanlık ve dönmek anlamına gelen tövbe, dini bir kavram olarak kulun işlediği kötülük ve günahlara pişman olup onları terk ederek Allah'a yönelmesi, ona sığınarak bağışlanmasını dilemesi demektir. Yüce Allah bağışlanacak müminlerin vasıflarını sıralarken şöyle buyurmaktadır. Ve onlar bir kötülük yaptıkları ya da nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayarak hemen günahlarının bağışlanmasını dilerler. Günahları da Allah'tan başka kim bağışlayabilir? Ve onlar yaptıklarında bile bile ısrar etmezler buyurulmuştur. Günahlardan dolayı tövbe etmek farzdır. Günahkar kimse vakit geçirmeden tövbeye yönelmelidir. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Allah katında makbul tövbe ancak bilmeyerek günah işleyip sonra hemen tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyurur. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Yoksa makul tövbe kötülükleri yapıp yapıp da kendisine ölüm gelip çatınca işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler ile kafir olarak ölenlerinki değildir. Bunlar için ahirette elem dolu bir azap hazırlamışızdır buyurulmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de günahlarından samimi olarak tövbe eden kimse hiç günah işlememiş gibidir buyurmuştur. İslam alimleri bu ve benzeri ayetlerle, hadislerden hareketle tövbenin geçerli olması için gerekli şartları belirlemişlerdir. Buna göre bir tövbenin makbul olabilmesi için işlenen günahı terk etmek, günah işlediğine pişman olmak, günahı bir daha işlememeye azmedip söz vermek, eğer işlenen günah kul hakkıyla ilgili ise bu durumda hak sahibi ile helalleşmek, Allah'tan af dilemek gerekir. Kul hakkından kurtulmak, ihlal edilen hakkı sahibine veya varislerine iade etmekle ya da affını istemekle olur.